Kim arıyor beni bu saatte ya? Alo, kimsiniz?
Birader benim Arda, çabuk atacağım konuma gel.
Arda ne oldu kardeşim, ne var? Bana şaka falan mı yapıyorsun? Uyuyorum kardeşim, yine niye beni arıyorsun ya? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir tane fakir amca var. Bu fakir amcaya yardım etmemiz gerekiyor. Her bir like bir ekmek, her bir abone de 10 TL demek. Hadi bakalım arkadaşlar, acaba fakir amcayı zengin yapabilecek miyiz? Yardım edin.
Ya birader de laga laga yapma, hadi atacağım konuma gel, çok acil önemli bir mesele var.
Hadi kapat, geliyorum Allah'ın belası. Yine ne başına bela aldıysan. Of of, bıktım yemin ederim bu çocuktan ya. Canım annem, günaydın.
Günaydın aşkım. Günaydın babacığım.
Benim birkaç işim var. Arda beni çağırıyor. 5-10 dakikaya gelirim, tamam mı?
Ama babacığım bugün beraber futbol oynayacaktık. Evet aşkım, ben de sana güzel kahvaltı hazırladım. Hadi kahvaltını et de git.
Olmaz canım annem. Arda'nın acil bir ihtiyacı varmış. Onun yanına gideceğim. 5-10 dakikaya gelirim, tamam mı?
Tamam aşkım, dikkat et. Tamam babacığım, görüşürüz.
Of Arda, senin yüzünden ailemle vakit geçiremiyorum. Gidelim bakalım şunun attığı konuma. Şuradan şöyle gidiyoruz. İleriden sokaktan sağa dönüyoruz. Şöyle geldik. Arda kardeşim, bu da ne böyle?
Evet birader, görmüş olduğun gibi benim kurduğum oyuna hoş geldin.
Ne? Senin kurduğun oyun mu? Ne oyun oğlum bu?
Sana hemen oyunu anlatayım kardeşim. Görmüş olduğun gibi birader, arenada mutant youtuberlar var. Buradaki mutant youtuberlar ile savaşacaksın. Eğer kardeşim bütün mutant youtuberları öldürürsen görmüş olduğun gibi 1 milyar dolar ödülün sahibi olacaksın. Oyuna katılmak ister misin kardeşim?
1 milyar dolar ödül mü? Tamam kardeşim, oynamak istiyorum, hadi oynayayım.
Tamamdır kardeşim, çok güzel. Şimdi bu anlaşmayı imzala.
Ne? Anlaşmayı mı imzalayayım? Bu ne oğlum böyle? Ölürsen bizden değil anlaşması mı?
Evet kardeşim, eğer ölürsen bizdendir. Kendi rızan ile katıldığına dair bir imza istiyoruz.
İyi tamam, bir imzalayayım bakalım. Şöyle imzalayalım şurayı. Ad soyad. Hemen yazalım. Gürol. Soyadı da şöyle Çalışkan yazalım. Şöyle. Tamamdır kardeşim, al. İmzaladım.
Oyunumuza hoş geldin birader. Sandıktan eşyalarını alabilirsin.
Of of, var ya, o 1 milyar dolar ödülün sahibi ben olacağım. Tamamdır kardeşim, hazırım.
Bodyguardlar kapıyı açın.
Tamamdır efendim, açıyoruz. Buyurun.
Hadi bakalım şöyle girelim arkadaşlar. Aa, burada mutant ferited var. Ya da ben vazgeçtim. Birader kapıyı açın birader, ben vazgeçtim, savaşmak istemiyorum.
Olmaz birader, bir kere anlaşmayı kabul ettin. Hadi bakalım, başarılar dilerim sana.
Ama olmaz, ben savaşmak istemiyorum. Mutant Ferited'den çok korkuyorum.
Aa, şimdi seni çiğ çiğ yiyeceğim, gel buraya.
Olamaz arkadaşlar, mutant ferited bana saldırıyor. Gel bakalım şöyle, seni öldüreceğim mutant ferited. O 1 milyar doların sahibi ben olacağım. Ya buradan sen ölüp çıkacaksın ya da benim ölüm çıkacak. Al bakalım şöyle.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Gel bakalım şöyle, al bakalım. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Seni şöyle yakayım. Al bakalım şunu da şöyle. İşte bu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi mutant Ferit'in işini bitireceğiz. Şöyle altın elmamızı yiyelim bakalım. Hadi evet, bu savaşı biz kazanacağız. Al bakalım şöyle. Hop şunu da al bakalım. Seni şimdi işini bitireceğim. Al bakalım.
Sen çok olmaya başladın küçük çocuk. Gel buraya.
Aa, al bakalım şöyle. Of arkadaşlar yaklaşamıyorum. Gidin çok güçlü. Şuna baksanıza. Al bakalım şöyle. Hop şunu da al bakalım. Hadi öl ya, öl ya. Bu bir türlü ölmüyor kardeşim ama.
Vur birader vur, elbet ölür ama dikkat et sen ölme. <laughs>
Of ya, of arkadaşlar, bir türlü ölmüyor bu. Al bakalım şöyle. Aa, gel buraya. İşte bu. Hadi öldüreceğiz seni. Öldüreceğiz. O 1 milyar dolar ödülün sahibi ben olacağım. Hop al bakalım. Şunu da al bakalım şöyle. İşte bu. Mutant Ferit'in işini bitirdim. Huhu. Aa, Mutant Ferit'in işinden böyle eşyalar çıktı. Elmaslar çıktı. Alalım bakalım şunları şöyle. Of of, şu hediyelere bakın.
Ve kardeşim ben öldürdüğüm mutant youtuber içinden sana hediyeler düşecek.
Oha, bayağı bir elmasım oldu arkadaşlar. Bunlar neymiş? Koyalım bakalım şunu şöyle. Oha, şuna baksanıza. Bir tane Audi Spor markalı bir aracım oldu arkadaşlar. Oğlum çok havalı be bu araç. Her zaman böyle bir arabam olsun istemiştim. Bir de içinden böyle bir balta çıktı arkadaşlar. Şuna baksanıza. Uf, çok keskin bu balta.
Birader eğer hazırsan ikinci mutant youtuber'ı getiriyorum.
Tamamdır kardeşim, hadi getir, hazırım.
Ve karşında mutant themurat.
Olamaz arkadaşlar. Mutant Murat çıktı önüme. Bu çok güçlü olmalı. Kardeşim peki vazgeçebiliyor muyum?
Birader sana hayır dedim işte, savaşacaksın oğlum sonuna kadar, ya öleceksin ya da öldüreceksin.
İyi tamam kardeşim, yapacak bir şey yok, savaşacağım. Hadi bakalım şöyle altın elmamızı yiyelim. Tamamdır, savaşa hazırım. Gel bakalım dur buraya dur Murat, öldüreceğim şimdi seni. Al bakalım şöyle, işte bu. Tamamdır Çalışkansı. Onun işini bitireceğim. Mutant YouTuber'ın işini bitireceğim. Al bakalım şöyle, bam bam. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Bu 1 milyar doların sahibi ben olacağım ulan. Al bakalım şunu şöyle. Şunu da al bakalım, işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi The Murat'ın işini bitiriyoruz. Al bakalım şöyle. Hop gel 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 gel. Hop işte bu. <laughs> Evet arkadaşlar, o 1 milyar doların sahibi ben olacağım. Bu onlarla bir sürü şey alacağım. Al bakalım şöyle. Hop şunu da al bakalım şöyle. İşte bu. Hop işte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım. Al bakalım. Olamaz ya, bu çok güçlü Çalışkan, öldüremiyorum bir türlü. Hayır olamaz olamaz olamaz, çok güçlü. Korkunun acele bir faydası yok. O yüzden seni öldüreceğim oğlum. Gel bakalım buraya. İşte bu. Bam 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 bam. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. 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 Gel bakalım. Hop şunu da al bakalım şöyle. Hop şunu da al bakalım. Bam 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 bam. Oo, öl artık öl ya, bir türlü ölmüyor. Bu çok güçlü çıktı arkadaşlar. Bu ne böyle kardeşim?
Birader evet, bu çok güçlü bir YouTuber.
Olamaz olamaz, çok güçlü arkadaşlar, çok güçlü, mermi bitti. O zaman şöyle diğer silahla devam edelim şöyle. Hayır olmaz, bunun da mermisi bitti. Bunu bir türlü ölmüyor. Bütün mermileri bitirdim.
Aa evet öldü. Ve içinden güzel güzel eşyalar çıktı. Şunlara baksanıza. Alalım bakalım şunları şöyle. İçinden bir garip zırh çıktı arkadaşlar. Gelin bakalım. Oha şuna baksanıza, zırha bakın, çok havalı. Ve içinden böyle bir silah çıktı. Bu ne bakalım? <gasps> Olamaz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu bir virüs silahı. Bununla ateş edersem virüs atacağım. Tamamdır kardeşim, bu mutant YouTuber'ın da işini bitirdim.
Tamamdır birader, o zaman hazırsan diğer mutant YouTuber'ı getiriyorum.
Evet kardeşim, hadi hazırım. Bu ödülün sahibi ben olacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ve karşında mutant deadpies.
Evet arkadaşlar, bir zorlu rakip daha. Hemen şu altın elmamızı yiyelim ve savaşa başlayalım. Şimdi mutant deadpies'in işini bitireceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar ona şöyle bir virüs silahla ateş edelim şöyle. Tamamdır, ona virüs silahı ateş ettik ve onun işini bitireceğiz. Al bakalım şöyle bakalım. Şunu da al bakalım şöyle. Şimdi senin işini bitireceğim ve ödüle bir adım daha yaklaşacağım. Al bakalım.
Hadi birader, ödüle adım adım yaklaşıyorsun. Bu işini başarabilirsin kardeşim.
Tamamdır kardeşim, evet bu işi başaracağım. Bu iş bir hastalık işi. Hastalık işi. Bu iş bir hastalık işi oğlum. Gel bakalım şöyle, işte bu. Bam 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 bam. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi onun şimdi işini bitireceğim. Al bakalım şöyle. Hop şunu da al bakalım şöyle, geliyor geliyor. Hop bam. Evet arkadaşlar, mutant deadpies'i öldürüyoruz. Gel bakalım şöyle. Hop işte bu. Şuna baksanıza nasıl üstüme üstüme doğru koşuyor. Beni öldürmeye geliyor arkadaşlar. Hop bam. İşte bu. <laughs> Onun işini bitiriyorum. Al bakalım şöyle. Şunu da al bakalım şöyle. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım. Al bakalım. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Mutant deadpies'i öldürdük. Bakalım neler düştü. Oo, deste deste paralar düştü. Oğlum bakalım şu paraları. Bir tane de arkadaşlar BMW araba düştü. Koyalım bakalım şunu. Oha arabaya bakın. BMW M3. Oğlum efsane arabaymış be. Şu anda arkadaşlar iki tane arabam oldu. Hem ikisi de birbirinden güzel araba. Alalım bakalım şu arabayı da şöyle. Tamamdır kardeşim. Mutant deadpies'in işini bitirdim. Yeter artık, daha ne gelecek?
Evet kardeşim, mükemmelsin. Son olarak bir YouTuber'ımız daha kaldı. Eğer onu da yenersen 1 milyar doların sahibi olacaksın. Hazır mısın bakalım?
Evet kardeşim hazırım. Onu da yenebilirim.
O zaman sıradaki YouTuber'ımız gelsin. Ve karşında mutant Gürol.
Kardeşim ama bu benim. Bu ne böyle?
Evet kardeşim, son bölümde kendinle savaşacaksın. Eğer kendini yenebilirsen 1 milyar dolar ödülünün sahibi olacaksın. Hadi bakalım, bunu başarabilirsin. Sana inanıyorum kardeşim.
Olamaz arkadaşlar. Şimdi kendim ile savaşacağım. Hadi bakalım, beni yenebilecek misin acaba? Eğer yenersen ödülün sahibi olacaksın. Evet, seni yeneceğim mutant Gürol. Göreceksin. Hadi bakalım şöyle altın elmamızı yiyelim. Aa, gel buraya, senin işini bitireceğim mutant Gürol. Gel bakalım. <laughs> O kadar da çok sevinme. Seni öldüreceğim. İşini bitireceğim. O 1 milyar doların sahibi olamayacaksın. Onun sahibi olamayacaksın. Öldüreceğim seni. Asıl ben seni öldüreceğim mutant Gürol. Gel bakalım şöyle. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım. Hayır olamaz, beni yaktın. Gel buraya seni pislik. Gel buraya. Olamaz arkadaşlar. Bu çok güçlü. Bu çok güçlü. Bunu nasıl yeneceğim bilmiyorum. Hop al bakalım şöyle şunu. Gel bakalım şöyle. Hop şunu da al. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Onun işini bitireceğim. Çalışkan hali sönmez. Bu savaş bitmez. Ay, gel buraya.
Öldüreceğim seni, kaçamazsın benden, gel buraya. Asıl ben seni öldüreceğim lan. Asıl ben seni öldüreceğim. Al bakalım şöyle. Hop şunu da al bakalım şöyle, işte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Mutant Gürol'u öldürdüm. Ve içinden böyle bir anahtar düştü.
Seni tebrik ederim kardeşim. Büyük ödülün sahibi sen oldun.
Ne yani? Şimdi 1 milyar doları kazandın mı?
Evet kardeşim, elindeki anahtar sayesinde kazandın.
Peki bu anahtarı ne yapacağım?
Bana vereceksin kardeşim, ben de sana parayı vereceğim.
Hadi tamam, al, al kardeşim.
Tebrikler birader, 1 milyar doların sahibi sen oldun.
Huhu! İşte bu. Alnımın teriyle kazandım parayı ben. Alnımın akıyla. Bütün mutant youtuberların işini bitirdim.
Seni tebrik ederim kardeşim, büyük bir zoru başardın.
Evet, hepsi çok güçlüydü kardeşim ama ben yılmadım ve savaştım. Hepsinin işini bitirdim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu 1 milyar doların sahibi ben oldum.
Tekrardan seni tebrik ederim kardeşim.
Neyse bakalım canım alem, bizi bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün bir sürü mutant youtuber ile savaştım. Ve hepsini tek tek işini bitirdim ve büyük ödülü ben kazandım arkadaşlar. Sizce Çalışkan bu ödülle ne yapayım, yorumlara yazın. Eğer bu paranın hepsiyle arkadaşlar yoksul insanlara, fakir insanlara yardım etmemi istiyorsanız yorumlara 15 yazın. Eğer arkadaşlar bu paranın hepsiyle böyle kendime villamı alayım, arabamı alayım, zengin hayatımı yaşayayım, yorumlara 20 yazın eğer onu istiyorsanız. Hayır abi o parayla köpeklere, kedilere mama al diyorsanız da yorumlara arkadaşlar 55 yazın. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün renkiniz doğalınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım Çalışkan sıktın ekrana çıkan videolara. Bakın solda video var ve sağda video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklayın. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar tıklayın videolara. Bakın hala tıklamıyorsunuz, çok büyük kayıp ediyorsunuz ha. Tıklayın videolara. Öpüyorum hepinizi. Kendinize bakın canım alem benim. Bay bay.